Bugün karşınızda tekrardan Standoff iki ile birlikteyiz. Bayağı bir e, sandık için para topladım arkadaşlar. E, beleş gelen sandıkları da açtım. Güzel desenler çıktı. Hatta bir tane desenin aynısı bende vardı tabanca olarak. Bu e, ismini unuttum şu anda. Birazdan bakarız. E, o tabancayı da satayım dedim. Sattım şu an, bakalım kim aldı. Oyuna hızlıca girerse göreceğiz. Eski <laughs> Evet, bir tane şöyle A K R yani S K S, S K S'ye benzeyen bir silah çıktı. Ee, bir şun, şundan çıktı arkadaşlar. P üç yüz elliden bir tane çıktı. Aynı Nano'nun. Ben onu şu an satışa verdim. Şu anda marketten. Yok, bunda değil. Şu anda şurada görüyorsunuz. Kim alacak bakacağız. dokuz e, şeye satıyorum. A dokuz bak ya. Hacı babuş, ben bunu dokuza satmadım. Bir kere uydurma. Ben bunu markette bul diyorum. Sat diyorum. Seçiyorum. Ben bunu yaklaşık sıfır sıfır dokuza. Ama bu yanlış anlıyor. Bak hep bunu anlıyor. Ya bunun taktiği nedir bilmiyorum. <clears throat> sıfır sekiz diyorum. Yine aynısı oluyor. sıfır beş diyorum. Değişik bir şey oluyor. <laughs> Dalga geçiyor bildiğin ya. sıfır sıfır yedi. Hı. bire satalım. Bak burada sıfır. Herkes bunu yapmış. Ben yapamıyorum ya. Neyse. Şöyle gelelim. beş yüz var. iki tane açacağım. Fireballs'tan, Revolver Force'tan açacağım. <clears throat> Ee, diğerlerini de bir ana kanalda yapacağız. Hepsinde aynı desen var. Yani hangisini açsanız hepsinde aynı oluyor. Bu bende olan bir desendi diye biliyorum. Aynen bende var. Hemen bunu markette bul. Bunu da şöyle bire satacağım. Yüzde elli lan bir. Ha şimdi çöz. Yok, çözemedim. Sen bunu en iyisi bire sat. Okey. Bir de şunu açalım ve sonra maça geçelim. Bunda güzel desenler varmış ha. Çok iyi be. A K desenimiz. A K deseni neredeydi lan benim he? Bu vardı. Scar. Artık Vurom diye var. Vurom hemen kusandım. <laughs> Kuşandım. Kusandım çıktı. Ve kızışma. Biliyorsunuz kızışma benim en sevdiğim mod. Favorim oldu. Hızlı buldu. Bu kadar çabuk bulacağını bilmiyordum. on dakika kapışacağız. İnşallah devam eden bir maçtır. on dakika beni uğraştırmaz. Artık videoları montajsız atıyorum arkadaşlar. Artık yedi yüz yirmi p mi video olur, dört yüz seksen p mi video olur bilmiyorum. Montajlamak gerçekten hiç uğraşmak istemediğimden direkt bodoslamadan atıyorum arkadaşlar. Videoyu çekiyorum. Çektiğim gibi YouTube'a yükleniyorum. YouTube'daki sistemi ayarladığımda da zaten siz izlemiş oluyorsunuz. Ayarladığım saatte. Orada değilim koçum, buradayım. Yalnız otuz elli bin üç yüz seksen bin beş yüz iki yüz kişi oldular. Bir tık sıkıntı. Ben de bunu anlamıyorum. Madem ayık olun ha. Öl artık be. Abi adama bir ton mermi sıktım. Ölmedi ya. Çözemez ki. Ben oyaladım. Bu yeter.
Puan has been planted. Bak ya, yine bir ton vurdum ölmedi ya. Al bak ya. Abi biz adamlara üç kişi dalmıyoruz ki, biz her birinin her üç kişiye bir kişi dalıyor. Bundan sebep de kaybediyor. O adam önümdeymiş, görmedim ya. Haritaya da bakmadım. Almayacağım lan onu. Ben onu almayı sevmiyorum. Tabanca A V M, tabanca M kırk. Dayan lan. Çıkma öyle, çıkma, bekle. Bekle, bekle, bekle kardeşim, bekle. Bekle diyoruz, hareket ediyor. Adam görüyor, bu kadar basit. Çözecek yani. Çö- çözemedi lan. <laughs> Kapak oldu dedi bana. Hadi A K M. Göster gücünü koçum. Ben bu sisi atıyorum arkadaşlar ama bomba e, lambası örttüğü için adamlar sisin içinde görüyor. O sebepten ötürü de benim sisi atmam çok saçma oluyor ama yine de atasım geliyor. Ya nasıl biliyorsun abicim? İşte çıkıp sıkacağız ama işte diyoruz hani gelsinler önümüze avlayalım. Abi bizimkiler de keklik gibi direkt ölüyor. Beklesene abi. Bekleyeceksin. Hepsi bir arada gelecek. Hepsine bir arada dalacağız. Alacağız. Niye kendinizi kasıyorsunuz birader? Ben de buna tüy gıcık oluyorum lan, tüy değil o.
Ne şöyle? Ne oldu oğlan, arkamdaymış ya, önümdekini sıkacak. Hadi kardeş. Koş koş oğlum, bekleme koş. Çözdü ki. Aa, bırakmasa çözmüştü geri zekalı. Naruto mu? P U B G'deki Naruto. Ha, oysa sıkıntı yok. Lan önümdeymiş. Aklımı aldı, önümdeymiş. Senin kolsuzluğuna sıçayım he mi? Hadi adamsın dedim de bombayı diye çoktan çözmüş adam. Neyse sıkıntı yok. Bir el öndeyik. Aslında arkadaşlar şu an bu silahın adı S K S ama oyunda S K S olarak geçmiyor. Normalde S K S derler buna. Anasını satayım. Sola bak, bir tık sola bakmasam gözümle. Koş kardeşim koş. Lan çözdü, koş koş. Oyalayacaksın kardeşim, böyle oyalanmaz ama. Oyaladın da böyle oyalanma görmedi kimse ya. Böyle pusacaksın, adamın gelmesini bekleyeceksin. Tamam okey de adam bombayı sen pusarken çözdüğünde sıkıntı oluyor işte. Ondan diyoruz yani. O sisi atan ellerini s**kem. Evet yine böyle damdan düşer gibi hemen bir rush attılar. Alayım seni en azından bir ton mermi sıkıyorum ya. Ben ben sıkınca yavaşlamıyorlar. Onlar sıkınca benim karakter afallıyor. Ya bir siktirin gidin ya. Lan P U B G'de bu kadar sinir olmuyorum ben adam sıkınca bana. Adam gibi oynayın lan. Keklik gibi gidiyorsunuz önden dalıyorsunuz, ondan sonra ölünce de artistik taslıyorsunuz.
Ne şöyle ya? Tamam, burası sende, üstte bende. Şurası da bende. Selamun aleyküm, adım Azrail. Değil Kerim. Eee, anasının avradı ya. Bir ton mermi sıkmışım dayı, öl ya. Bir de üstüne bizim diğer adamı aldı. Yuh ya. Naruto adam gibi oynamaya başlamışsın. Bakıyorum. O ne lan öyle heykel gibi? O nedir lan? Ah! Sola bakayım derken sağı unuttum. Ya sen <laughs> hadi iki el daha kazanırsak bizde maç. Hadi gözünüzü seveyim. Bak üç kişi kaldılar. Adam gibi oynayın lütfen. Allah'ınızı seveyim. Hadi. Allah. Hadi alırsak. Tamam, kaldı two man. Kaldık two versus two. E, anasının avradı. Aynı silahla ben sıkıyorum. Ölmüyorsun. Ama ben ölüyorum ve bizim adam ölüyor. Patla. Puh, senin gibi bombanın içine sıçayım. O kadar ötüyorsun. Artık patla ya. Hep de aynı silahı veriyorsun. Bir değişik silah ver artık ya. Ya bir de F P S'deyiz ya, birinci şahıs arkadaşlar. P U B G'deki gibi üçüncü şahıs yok ya. Olsaymış iyi olurmuş. Hayırdır lan? Mermi değiştirirken gelmeyeydin ama ya. Go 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 go. Puh, Allah senin belanı vermesin. Abi hep aynı silah veriyorum. Bir, bir değişik bir silah ver bana. M on altı dürbünlüsünü ver onu bana. Şurada bekleyeceğim lan.
Ama ama kardeşim orada değilim ama orada değilim ama. Ama orada değilim yani. Ben A V M kullanamıyorum ki. A V M'yi sadece takımların maçında arkadaşlarla V S atınca kullanıyorum. He? Nasıl bitti lan? Naruto hile mi açtın? Doğruyu söyle. Yine on dakika sürmüş anasını satayım. üç yüz elli X P. Ver oradan bize on beş yirmi bir şey. Yok mu bize bir şey? O kadar adam vurduk. Yani altı adam adamla sayılmıyor mu? Neyse arkadaşlar, videoyu ben siz beğenmeyi ve kanalı aşağıdan abone olursanız hemen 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 abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.